Evet, hayırlı sabahlar. İlkadım Kaymakamlık Binası toplantı salonunda İlkadım İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesindeki okullarda çalıştırılmak üzere İlimiz Samsun Çalışma ve İş, İş Kurumu İl Müdürlüğü'nün Toplum Yararına Programlar Projesi doğrultusunda müdürlüğümüze bağlı ve okul kurumlarında çalışacak elli iki personelin tespitine yönelik programımıza hoş geldiniz. Bugün burada beşinci noterimiz var. Başkatibimiz Meral Bayraktar noter kurasını çekecek. Malum pandemi koşullarından kaynaklı herhangi bir olumsuz duruma sebebiyet vermemek için geçen yıl ve bu yılda bu şekilde olmak üzere noter kuramızı bir canlı yayın yapmak suretiyle ve yapmış olduğumuz yayını da kayıt altına almak suretiyle bir tedbir maksatlı bu şekilde yine şeffaf olacak bir şekilde noter kuramızı gerçekleştireceğiz. Toplamda bin yüz altmış sekiz müracaat var. Noter kurası neticesinde elli iki kişi okul ve kurumlarımızda temizlik personeli olarak çalışacaklar. Tabii e, şu an e, kura sonucu hak elde edecek kişilerin tüm gerekli çalışmaları yapıldıktan sonra, kontrolleri yapıldıktan sonra göreve başlatmaları hususu mümkün olduğu kadar adreslerine en yakın okullara verilmek suretiyle biz bu işi gerçekleştireceğiz. Malum şehrimizin merkezinde olan okullarımız olduğu gibi yine ihtiyaç halinde şehrimizden biraz daha uzak olan okullarımız da var. Biz bu dengeyi bir şekilde kurmaya çalışacağız. Aramızda yine İŞKUR temsilcilerimiz var. Biraz sonra kurayı çekmeye başlayacağız. Şimdiden ben e, herkese hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah en fazla isteyene, en fazla ihtiyaç sahibi olana çıkacaktır diye umut ediyorum. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Buyurun.
Müdür Bey, çok özür diliyorum.
Tabii.
İsmini Halil.
İbrahim Aktaş.
Saygıdeğer İlkadım Kaymakamlığı İlçe Müdürümüz Halil İbrahim Akmeşe ve kurada yetkilendirilmiş Şube Müdürümüz Metin Keskin e, ve kurum çalışanları, e, İşkur'dan katılımcı ismini şu anda bilmiyorum. Ve e, ekranları başında kurayı izlemekte olan siz değerli katılımcılar, e, İlkadım Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından e, bizlere sunulan Toplam bin yüz altmış sekiz kişiye ait listeler arasından elli iki kişiyi belirlemek üzere Samsun beş Noteri Vekili olarak burada hazır bulunuyoruz. Kura çekimi sonucu elli iki kişiyi belirleyeceğiz. Kura çekimi sonucu e, çıkan arkadaşlara görevlerinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tüm kuraya katılan e, başvuru sahiplerine şimdiden bol şanslar dileyerek kura çekimine başlıyorum. Bu konuda bilgi vereyim mi Müdür Bey?
Anlatabilirsiniz nasıl yapalım.
Ha. Kura çekimi ne şekilde hazırlık işlemi yaptığımızı kısaca e, anlatayım. Kurum tarafından bizlere gönderilen listelerden başvuru sahiplerine ait isimler e, ve çeşitli bilgileri içeride kalacak şekilde tek tek kesildi. Gördüğünüz gibi isimler ve bilgiler görünmeyecek şekilde ikiye katlanarak ortasına kuş gözü diye adlandırdığımız aparat geçirilerek toplam bin yüz altmış sekiz adet kağıt hazırlandı. Hazırlanan bu kağıtlar şu anda içerisi boş, şeffaf bir kavanoza koyacağız. Oradan tek tek isim çekeceğiz. İsmi çıkanın şey açısından sadece T C numaralarının ilk üç hanesi, son iki hanesi okunacaktır. Adını soyadını okuyacağım.
Kişisel verilerin korunması kanununa istinaden.
Evet efendim. Şimdi kuraya başlıyorum. Bismillah. Tekrar şöyle yapalım. İlk kuramızı çekiyorum. Hepinize tekrar bol şanslar diliyorum. Bismillah.
on bir altı yüz, pardon, ilk üçü son ikiyi okuyacağım. yüz on beş otuz Akgül Yapakçı. on sekiz altı yüz seksen dört Fatma Genkeş. Fatma Genkeş. otuz altı altı yüz doksan dört Özlem İnan. İlk üç yok. İlk, ilk,
Hadi kolay gelsin.
ilk iki, ilk üç son. Öyle mi? üç yüz otuz sekiz on dört Cemile Yılmaz. üç yüz elli bir yetmiş dört Fatma Şahin. iki yüz seksen dört doksan Nurcan Çelik. elli sekiz dokuz beş yüz seksen dokuz otuz sekiz Sema Yıldırım. yirmi dört sıfır sıfır sekiz Nuray İnan.
dört yüz elli yedi altmış iki Zennure Kolancı. yüz altı çift sıfır Fatma Nur Meydan. elli beş yedi yüz seksen altı, pardon, ilk e, üç haneyi okuyayım. beş yüz elli sekiz seksen altı Arzu Sekmen. Bir bütün okuyorduk ya, şimdi takıldı. iki yüz yirmi yedi elli sekiz Şerife Kayaoğlu. beş yüz elli yedi sıfır dört Gülhan'ın Köklükaya. altı yüz seksen üç altmış sekiz Bahar Sal. iki yüz on beş yirmi sekiz Dursine Bayer. altı yüz doksan bir on sekiz Suat Yörükoğlu.
yüz otuz üç otuz sekiz Emriye Demir. altı yüz elli dört yirmi Nuriye Başaran. yüz elli yedi elli iki Feride Kocaman. iki yüz otuz sekiz yirmi dört Hacer Köseoğlu. yüz doksan üç yirmi dört Hava Aydemir. Çift tek V'li.